Gene adliye önündeyiz her zaman olduğu gibi. Bugün Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Ayın 21'inde Anadolu Adliyesi'nde olacağız. Bu adliye ziyaretlerine alıştık. Bundan bizim bir şikayetimiz yok. Belki adliyede adaletin tesisine katkımız da oluyor. Çünkü bugünkü dava, ucube dava, SB, SaBıKa Holding diye bastığımız bir broşürle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütümüzün 10 kıymetli yöneticisinin, ilçe başkanımızın yargılandığı, ben artık sözde diyorum, yargılandığı bir davayı ibretle izledik. Hakimin iddianameyi okurken okuduğu iddianameye inanmadığı yüzüne o kadar yansıyordu ki gerçekten artık yargıyı bir sopa olarak kullanmak isteyen siyasi iktidarın buralardan da yavaş yavaş umudunu kestiği günlere umarım tanık olacağız ve oluyoruz. Herkesin şunu bilmesi lazım. Bizim bu adliyelere gelmemiz hiç kimseyi, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin her üyesini sindirmemeli, korkutmamalı, bilakis daha da bilenmeliyiz. Demokrasi mücadelesi veriyoruz, adalet mücadelesi veriyoruz. Türkiye'nin ve aziz milletimizin en ileri demokrasiyi hak ettiğine inanıyoruz. Adaletin sade tabelada kalmamasını istiyoruz. Çok sevdiğim bir söz vardır. Bir yerde adliyenin olması orada adaletin olduğu anlamına gelmez. Ama bugün başından sonuna izlediğim davada gördüğüm bir şey var. Bir broşürden korkarak 12'şer yıl hapis cezası arkadaşlar için istenmesi, yönetenlerin, yukarıdakilerin, saraydakilerin, saray şürekasının Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve muhalefetten ne kadar korktuğunun çok açık bir göstergesidir. Hukuki olarak avukat arkadaşlar da bir şey söyler mi bilmem ama pek ortada hukuki bir iddia yok, hukuka dayalı bir iddianame yok. Orta yerde bir broşür var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi bu broşürün sahibidir. Sonuna kadar arkasındadır. Arkadaşlarımız örgütsel sorumlulukları gereği bizim genel merkezden gönderdiğimiz broşürü dağıtmakla bir görev yapmışlardır. Dağıtmasalar kusur işlemiş olurlardı. Broşürün sahibi Bay Kemal'dir. Broşürle derdi olan gidip Bay Kemal'le hesaplaşabilir. Ama avukat arkadaşlarımız içeride çok güzel bir noktaya değindi. Beraat talepleri reddedildi. Belki öyle yapsalardı yukarısı için de daha iyi olurdu. Bu beraat talebinin reddedilmesi, davanın sürmesi, bu broşürde yazdığımız her şeyi mahkemede ispatlama imkanını bize verdi. Ben bu yönüyle de bugünkü karardan aslında arkadaşlarımız belki stres yapıyor ama ben çok memnunum. Bu karar ile önümüzdeki celsede bu broşürde Bay Kemal'in broşürünün her satırına Türkiye'nin nasıl soyulduğunu, devletin nasıl çürütüldüğünü, kara para transferine nasıl, hangi devlet yöneticilerinin, hangi bakanların karıştığını, Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığına tedbir talebinin nasıl, hangi bakanın talebiyle kaldırıldığını, Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkış yasağının hangi gerekçelerle kaldırıldığını, Sezgin Baran Korkmaz'la İçişleri Bakanı arasında nasıl bir ilişki olduğunu tane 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 hem onlara hem Yüce Mahkeme'ye hem de aziz milletimize anlatma fırsatı verdi bu duruşma bize. Ben aslında esas itibariyle bu broşürden bir dava çıkarmak suretiyle bir kere daha ayaklarına sıkmış oldular diye düşünüyorum. Evet. Tekrar şunun altını çiziyorum. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi ve adalet mücadelesini bedeli ne olursa olsun sürdürme konusunda maksimum kararlılığı ve azmi bundan sonra daha yüksek bir refleksle, daha yüksek bir heyecan ve coşkuyla Türkiye'nin dört bir yanında ve özelde de İstanbul'da sürdüreceğiz. Demokrasi ya gelecek ya gelecek, başka bir derdimiz yok. Çok teşekkürler. Artık görüşürüz.
Kareler oluyor. Sırayla oynatılıyor. Bir eylem fotoğrafı çekiyoruz. Alakası da.